Merhaba dostlar. Bugünkü hikayemin adı Buzdaki Ceset. 1988 Ohio. Bir nehrin yanındaki buz tabakası üzerinde bir kadın cesedi bulunur. Üzerinde cinayeti çözmeye yarayacak çok az iz kalmıştır. Ama kurbanın 6 yaşındaki oğlu katilin kim olduğunu bilmektedir. Hem de tek kelime konuşmadan. Ocak 1988 Cumartesi sabahı bir izci grubu bir geri dönüşüm projesinde görev alıp alüminyum kutular toplamak üzere ormana giderler. Bir köprünün üzerinde gezinirken aşağıda mankene benzer bir şey görürler. Yakına gittiklerinde bunun genç bir kadın olduğunu ve ölmüş olduğunu görürler. Polis olay yerinde alınabilecek tüm önlemleri alır ve cesedi bir çarşafa sararak morga götürür. Kayıp kişiler listesinde aranan kadın Margie Coffey olarak tespit edilir. İki çocuk annesi yalnız yaşıyor. 10 gün önce kayıp olarak ihbar edilmiştir. Arabası Park Avenue'de bir barın önünde bulunmuştur. Mohican Parkı'nda cesedi bulunmadan önce de kayıp olarak bildirilmiştir. Otopside kendi şalı ile boğulduğu ve kaybolduktan hemen sonra öldürüldüğü ortaya çıkar. Margie Ramey kızlık soyadıdır. 6 çocuklu bir ailenin evladı olarak Butler şehrinde büyümüş, yaşamayı seven, ağır işten yılmayan bir yapısı olan Margie, büyükbaş hayvan yetiştiren annesine yardım ediyormuş. Margie, dindar bir ailede sevgi dolu olarak büyüyor. Ama 17 yaşına geldiğinde artık kendi hayatını kurmak amacıyla Mansfield şehrine taşınıyor. Orada tanıdığı birkaç uygunsuz kişi yüzünden küçük suçlar işliyor ve polisle tanışması bu yolla oluyor. Anlattığına göre hayat kadınlığı ve uyuşturucu kullanımı sicilindeki suçlardan birkaçı. Sonunda bu tür bir yaşamın kendine göre olmadığını anlayıp Steve ile tanışır ve evlenirler ve kızı Angie doğar. Ama geçinemez, ayrılırlar. Kızına ve kendine bakabilmek için garsonluk yapan Margie ayrıca üniversitede adli tıp üzerine bir eğitime başlar. Bu sırada Margie ikinci çocuğunu kucağına alır. Evlilik dışı doğan oğlu Brandon. Margie Ailesinin yardımıyla hayatına devam ettirmektedir. Ama yine de iki çocuk ve üniversite yaşamı yüzünden tekrar hayat kadınlığına dönmüş olabileceği düşünülür. Polis böyle bir yaşamın tehlikeli olduğu kadar kendileri için de sayısız şüpheli demek olduğunu söyler. Belki önceden tanıdığı biri öldürdü. Belki birinden borç aldı ve ödeyemediği için öldü. Ya da işe çıktığında sapık bir müşteriye rastladı. Ama arkadaşları kendini sadece çocuklarına ve eğitimine adadığını açıklar. Polis Margie'nin iyi bir anne olduğunu ve çocuklarını çok sevdiğini anlatır. Bu arada kiliseye gitmeye başlamış ve ailede aldığı din eğitimini geliştirmek ve geçmişinde yaptığı hataları unutmak istemiş olabilir. Polis onun birkaç erkekle macera yaşadığını, bunlardan ikisinin evli ve Mansfield polisinden olduğunu öğrenir. Robert Lennon, Margie ile ufak bir macerası olduğunu ama 1,5 yıl önce bittiğini söyler. Charles Oswald aynı şekilde ilişkinin bittiğini anlatır. Oswald karısını çok seven ve sürekli boş zamanlarında neler yaptıklarını anlatan bir adamdır. Oswald o gece bir uyuşturucu baskınında görev aldığını söyler. Bunun üzerine dedektifler sürecek iz olmadığını, Margie'nin uzun süre suda kalmasından dolayı da üzerinde kriminal izler bulunmadığını söylerler. Margie en son bir lokalde görülmüş, lokalin sahibi Margie orada yemek yerken Oswald'ın başka bir masada olduğunu söyler. Beraber oturmadılar ama selamlaştılar der. Oswald'a lokalde Margie ile ne konuştukları sorulunca anlatmak istemez. Bu arada Margie ailesinin katıldığı bir törenle gömülür. Dedektifler Margie'nin katilini bulmaya çalışırken bir trafik polisi Margie ve Oswald'ı kadının öldüğü gün el ele gördüğünü söyler. Oswald sivildir ve garip davranmıştır. Oswald'ın üzerinde deri bir mont vardır. Polis nasıl olduğunu sorduğunda Oswald konuşmamış ve binaya girmiştir. Margie'nin şalı ve tozlukları ve mantosu kriminal yönden incelenir. Bir uzman iki şekilde iz araştırıldığını, Amerikalıların genelde kıyafetleri fırçalayıp silkeleyerek dökülen tozları incelediklerini, Almanya'da ise yapışkan bir bantla elbiselerin üzerindeki kalıntıların toplandığını anlatır.
Ama Margie'nin vücudu 9 gün boyunca suda kalmış ve hemen bütün deliller yıkanmıştır. İki kırmızı iplikle bir saç telinden başka hiçbir şey bulunmaz. Margie'nin şalına ve mantosuna yapışan kırmızı ipler üç köşeli yapıdadır ve polyester özelliği taşır. Boyuna incelendiğinde tam orta yerde bir boy daha koyu kırmızı çizgi fark edilir. Bir uzman üçgen liflerin hayli dayanıklı olduğunu, bu nedenle araba paspaslarında tercih edildiğini söyler. Bir laboratuvar elemanı olan Marcus Tempesky, Margie'nin ölmeden önce görüldüğü bütün yerlerde gördüğü aynı renkteki paspaslardan örnek almak üzere görevlendirilir. Margie'nin ailesinin evinde aradığı materyale ulaştığını sanır. Ama bu paspasın liflerini mikroskop altında incelediğinde yanıldığını anlar. Oswald o gece Margie ile görüldüğü için Marcus Tempesky Oswald'ın arabasından da örnek almak ister. Ancak polislerin arabalarında temizliği kolay olsun diye plastik paspas kullanılmaktadır. Polis raporunu tekrar okuyan Tempesky, Oswald'ın o gece Watch Commander olarak görev yaptığını görür. Bu işi yapan polisler baskın yapılan yerin çevresinde binadan kaçmaya çalışan kişileri yakalamakla görevlidir. Bu nedenle polis arabası değil, sivil arabalarla erketede beklerler. Bu arabalar polis arabaları gibi toptan satın alınan sıradan arabalar değildir ve standart arabalardan biraz daha lükstür. Chevy Caprice klasik model araba genelde yüksek rütbeli polislerin kullandığı bir modeldir. Arabadan küçük bir paspas örneği alan Tempesky, örneği mikroskop altına yatırdığında Margie'nin üzerinden çıkan liflerle benzerlik görür. Çapları ve renkleri birbirini tutan iki ip renk analizine tabi tutulur. Aynı renk ile boyandığı kesinleşir. Ama bu bilgi mahkeme karşısında yeterli bir delil değildir. Bir parmak izi ya da DNA olsa, iplerin Oswald'ın o gece kullandığı arabadan kaynaklandığı kesindir. Ama Oswald Margie'yi neden öldürsün ki? Brandon doğduğu zaman Margie, çocuğun babası sorulduğunda tecavüz çocuğu olduğunu iddia eder. Okulda maddi durumunu anlatıp burs isteyen Margie'ye neden Brandon için nafaka almadığı sorulur.
Margie, babanın kim olduğunu bilmiyorum dese de gittiği kilisedeki rahip yalan söylememesini, bunun Brandon'un geleceğini olumsuz etkileyeceğini söyleyince babanın kim olduğunu açıklar. Baba Charles Oswald'dır. Bu bilgiyi alan polis Charles'tan babalık testi ister. Sonuç %99 Oswald Brandon'ın babasıdır. Margie oğlu için nafaka ister. Ama Oswald karısının öğrenmesinden korkarak reddeder. Sorguda Oswald eski ve unutulmuş bir hayat sigortası poliçesini teklif eder. Ama Margie sadece 3500 dolar ödenecek olan bu poliçeyi kabul etmez. Mahkeme esnasında savcılık Charlene Xavier isimli bir kadını şahit olarak çağırır. Ahlak masasında görev yapan bu kadın Oswald'la bir ilişki yaşadığını anlatır. Oswald kadına Margie'yi öldürdüğünü söylemiş ve detaylarını anlatmıştır. Lokalden beraber çıkan Margie ve Oswald, Oswald'ın o gece kullandığı arabaya binmişler ve tartışma nafaka üzerineymiş. Oswald poliçe ile beraber 3000 dolar daha vereyim, çık hayatımdan demiş. Margie kabul etmemiş. Tartışma büyümüş ve Margie gerçeği karısına anlatacağını söylemiş. Bunun üzerine kadını kendi şalıyla boğan Oswald cesedin arabanın bagajına koymuş ve cesedi bulunduğu yere getirerek bırakmıştır. Mahkemede söz alan Oswald inkar eder. O gece katıldığı baskında yazılmış raporu öne sürerek işte olduğunu söyler. Ama savcı Oswald'ın bu raporu kendi yazdığını iddia eder. Oswald 10 yıl hapis cezası alır. Ama bugün bile suçsuz olduğunu iddia etmektedir. Halk bu cinayeti bir polisin işlemesinden rahatsızdır. Herkes bir şekilde insan öldürebilir. Ama bir kanun adamının görevini kötüye kullanması affedilemez derler.